Merhabalar, ben Halil Akçakaya. E, Fen Bilimleri Öğretmeni olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Yardım Eli Derneği'nde zaman zaman yurt dışı faaliyetlerine, kurban faaliyetlerine katılıyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
İnsan neden anlam arar? Bulduğumuz anlamların hepsi aslında beynimizin bir yorumu değil mi?
Evet, insan neden anlam arar? Ee, buna biraz şöyle bakmak lazım. Yani e, diğer canlılardan farklı olarak beynimizin biraz fazla geliştiğini e, biliyoruz. Yani insan özellikle e, diğer hominin türlerinden ayrı olarak iki ayak üstünde işte e, durması olsun, işte yemeği pişirerek yemesi olsun, aletle alet yapması, hatta aletlerle alet yapması olsun, beyninin ön lobunun daha fazla gelişmesine sebebiyet veriyor ve artık diğer canlılarda yeten işte yeme, içme, barınma, güvende olma ihtiyacı gibi ihtiyaçlar giderildikten sonra yani diğer canlılara yeterken aslında insana belli bir noktadan sonra yetmemeye başlıyor ve insan düşünmeye başlıyor. Bütün her şeyin anlamı ne? Yani ben burada ne yapıyorum? Çünkü e, günümüzde çok e, gelişmiş teknolojik aletlerimiz, teleskoplarımız da olduğu için e, artık evrenin ne kadar büyük olduğunu biliyoruz. Evrende dünyanın ne kadar küçük bir nokta kadar olduğunu ve bizim bunun içinde ne kadar küçük olduğumuzu biliyoruz. Ve e, Carl Sagan'ın bir sözü vardır. Yani hepimiz yıldız tozuyuz der. Yani yıldızlarda oluşan ham maddelerden dünya oluşuyor, sonra biz oluşuyoruz ve e, çok küçük bir e, dilim tadımlık yaşayıp veda ediyoruz. Çünkü on üç nokta sekiz milyar yıllık evreni yani yirmi dört saate sıkıştıracak olsak, yani Homo sapiens sapienslerin tüm insan nesli e, belki son saniyeye denk gelecektir. Ki yüz milyar insandan fazla yani yaşamış ve ölmüş kişi var ve biz bunlardan biriyiz. Yani sadece evrenin e, bir anında var olmuş bir farkındalıktan ibaretiz diyebiliriz. Ve insan e, yani anlamlı olmasını istiyoruz. Belki ikinci perdenin olmasını istiyoruz. E, belki bu işimize geliyor. Yani diğer canlıları gözlemlediğimizde de onların hepsinin bir işe yaradığını görüyoruz. Evet, bilinçli olarak farkında değiller belki. Bir arı yaptığı şeyler var. Bir rüzgarın, işte suyun, e, canlıların hepsinin belli işlevleri var. Onların detayına şu an girmesek de. Onlar bilinçli olarak farkında değiller ama varlıklarının bir anlamları var. İnsan ayrıyeten e, varlığının bilincinde ve daha üst bir bilince sahip olduğu için e, yani anlam arayışına giriyor diyebiliriz. Evet, beynimizin bir yorumu mu? Evet, hepsi beynimizin bir yorumu. Yani çünkü beyin ne yapıyor? Bir kişi gördüğünde onun kıyafetinden, işte işte mesleğine dair, zenginliğine, fakirliğine dair e, çıkarımlar bulunuyor. Onun e, nasıl biri olduğuna dair. Yani hep bir anlam yükleme şeyi vardır e, zihnin çalışma prensiplerinde. Ve e, nasıl oluyor? Mesela işte kokular geliyor, sesler, işte görseller. E, bunları beynimiz algılıyor ve elektrik sinyallerine çeviriyor. Evet, kapalı bir kutu ve bunun içinde yorumlamalar. Ama baktığımız zaman e, evet, bu sorunun cevabı hepsi beynimizin bir yorumu, doğrudur. Bununla birlikte elimizdeki tek aygıt da bu. Yani başka türlü bir algılama, yorumlama mekanizmamız yok. Elimizde olan bu ve biz bunu kullanarak anlamaya, algılamaya çalışıyoruz. İnsanın yapabileceği bu diyebiliriz.
Hayatta bir anlam bulmak insana ne gibi avantajlar sağlar?
Evet, hayatta bir anlam bulmak insana e, öncelikle hem motivasyon sağlar hem de ömür, ömür sermayesini e, doğru yönde güzel şekilde tüketmeyi sağlar diyebiliriz. Çünkü e, bir amacı anlamı olan insan e, bir şeylerle meşgul olacaktır, fayda üretmeye çalışacaktır. Yani kimi işinde, kimi ailesiyle ilgili, kimi mesleğinde, e, yani dini konulara da daha sonra değiniriz. Yani e, o gün kalktığında bir anlamı olduğu zaman kişi daha kendini iyi hisseder ve e, çevresinde de hem güzel bir enerji yayılır. Yani arkadaşları, çevresi de bu enerjiden beslenir diyebiliriz. Ve e, bu Nazi toplama kamplarında e, yaşayan Viktor Frankl, e, onun İnsanın Anlam Arayışı kitabında da bahseder. Yani bir nedeni olan, Nietzsche'den bir alıntı yapıyor orada. Bir nedeni olan her türlü acıya katlanabilir der. Yani acı eğer anlamlıysa acı olmaktan çıkar der. Yani <clears throat> eğer bir anlam varsa o günün içerisinde, o yaşantının içinde çeşitli yerlere dair, bu e, yani yaşamı şenlendirir, e, güzel olur. Hem de topluma özellikle aynı zamanda katkı sağlar diyebiliriz.
Hayata yüklediğimiz anlamda neler etkilidir?
Evet, bir insanın yani yaşama yüklediği anlamı etkileyen aslında çok fazla sebep var diyebiliriz. Şöyle ki yani doğduğu aile, işte yaşadığı tarihsel dönem, yani bir kişi milattan önce mi yaşıyor yoksa bugünlerde mi yaşıyor, savaşın olduğu bir ortamda mı yaşıyor, barışın hüküm sürdüğü bir ortamda mı yaşıyor, İşte nasıl okullara gitti, işte ailesi evli evinde kimleri misafir etti, İşte Ramazanlarda mesela hep yalnız mı kaldı? Bu tabii bir sürü psikolojik, sosyolojik durumlara yol açıyor insanda. İşte Ali Şeriati'nin İnsanın Dört Zindanı diye bir kitabı, eseri vardır. Yani insanın aşması gereken. İşte ve doğumdan itibaren insanın aşması gereken birçok engel ortaya çıkabiliyor. Ee, kişi mesela yanında dindar bir kesimle yetişmiş olabiliyor. Ve o dindar kesimin dinle alakalı tasavvuru o kişiye sirayet ediyor. Ve kişi e, yani yaşama yüklediği anlamda bu sefer e, ya yani ona entegre olabiliyor veya komple karşı çıkabiliyor yanlış bir tasavvursa. E, böyle durumlar olabilirken veya kişi e, ateizme e, yönelebilir, deizme yönelebilir. Yani sonuçta çevresinde insanın baskın karakterler oluyor, etkilendiği, dinlediği kişiler oluyor. Onların üzerinde gene etkileri oluyor. Yani psikolojik sebepler olabiliyor. Yani başına gelenler, akran zorbalığı yaşamış olabilir. Yani iş yerindeki bazı durumlar olabilir. Yani e, bizim dışarıdan baktığımızda belki de basitçe göremeyece- göremeyeceğimiz birçok neden insan hayatını yani kuşkusuz büyük oranda etkiliyor. Ve bunu e, dışarıdan bakarak anlayamıyoruz. Niyetin ne olduğunu bilmiyor, bilmeyebiliyoruz. İyi gibi görünen bir şey belki arkasında bir art niyet olabiliyor ve aslında o kötü. Veya kötü gibi görünen bir şey belki de e, sonucu olumluya çıkacak bir şey. Yani bunu da ancak yani üst bir varlığın, meta bir boyuttaki bir varlığın e, uygun şekilde değerlendirmesi mümkün olabiliyor.
Yani bunları söyleyebilirim.
Dini inanç yaşama atfedilen anlamda nasıl bir role sahiptir?
Dini inanç, e, yaşama atfettiğimiz anlamda, yani dini inancı içine alarak eğer insanlar yaşama anlam atfediyorlarsa onlar için büyük bir öneme sahiptir. Çünkü yani Allah direkt bazı sorumluluklar yüklüyor, e, bazı ödevler veriyor aslında Kur'an'ı incelediğimizde. Yani bunlara örnek olarak diyebiliriz ki yani yeryüzünde gezin dolaşın, yaratmayı nasıl başladığımıza bakın der. E, der ki e, herkese kendi çalıştığı kadarının olduğunu söyler. E, yani insan hayatının elbette ki dini açıdan, dini perspektiften baktığımızda yani bir anlam var. Allah bize kıymet vermiş ve diğer canlılardan farklılaştırmış ve bize rehberlik ediyor. Yani kutsal kitapta da e, belli hatırlatmalar yapıyor. Yani aslında yani din dediğimiz şey bir yaşam biçimi ve hiç vahiy ile karşılaşmamış bir insanın da iç sesi, yani ahlaken, e, vicdanı bazı doğruları ona söyleyecektir diyebiliriz. Ve e, din fıtrattır diye Kur'an'da bir ayet var. Yine e, afakta ve enfüste ayetlerini e, Allah'ın göstereceğine dair ayetler var. Yani hem içeride hem dışarıda Allah bize ayetlerini gösteriyor. Ve e, bir, yani ben bir öğretmenim, öğretmenlik yaparken e, din benim e, yaşama verdiğim anlamı elbette ki etkileyecektir. Yani orada gerçekten ben işi uygun şekilde, yani ehemmiyet vererek e, öğrencilere faydalı olacak şekilde yapıyor muyum? E, örneğin bir doktor hastasıyla yeteri kadar vakit ayırıp ilgileniyor mu? E, hastası ona bir şey sorduğunda işte e, çok, yani gergin olmadan ona e, bir insan muamelesi yaparak cevap verebiliyor mu? Doğru çözümü bulmaya yeteri kadar gayret ediyor mu? Bulamazsa meslektaşlarından yardım al- alıyor mu? Gibi bir işte inşaat mühendisi, mimar, işte biliyoruz günümüzde bazı e, depremler yaşanıyor. Yani işine uygun yapılmadığı zaman işte maalesef bir sürü insan yaşama veda edebiliyor. Yani bu hem bireysel hem toplumsal bir sorumluluk. Ee, Kur'an'da işte bazı e, hatırlatmalar yapılarak Allah aslında bize, e, ben meslekten örnek verdim. Mesleğimizde nasıl hareket etmemiz gerektiğine dair bazı önerilerde bulunuyor diyebiliriz. Yani dürüst olmak, işte yalan söylememek, sözünü tutmak gibi. Bununla birlikte ya aile hayatında gene davranışlarımız, insanın eşine karşı davranışı olsun, e, çocuğuna karşı davranışı olsun. Çünkü biliyoruz ki bir insanın hayatı çocukluktan itibaren e, şekilleniyor ve ona nasıl davranıldığı, yani ona işte sorumluluk verildi mi, onunla yeteri kadar ilgilenildi mi, işte sevgi ilişkisi yeteri kadar ailesiyle oldu mu, yeteri kadar uyarına maruz kaldı mı? Yani bana göre, yani benim anladığım kadarıyla hepsi bunların dinin içeriğine girebilecek konseptler. Yani sadece biz alalım, işte Kur'an'ı okuyalım, işte namazımızı kılalım. İşte din sadece bunlara indirgendiğinde hayatın dışarısına itilmiş oluyor. Ama hayatın içerisine çektiğimiz zaman din ve yaşamın anlamı babında değerlendirirsek bunların hepsi bir arada düşünülebilir. Yani işimizi nasıl yaptığımız ve oradaki davranışlarımız, ailemiz ve oradaki davranışlarımız, arkadaşlarımızla ilişkilerimiz Ama her nedense bunlar ikinci plana atılıp ön plana daha çok ibadetler veya işte bazı yasaklı maddeleri kullanmamak e, çıkabiliyor. E, yani daha geniş perspektiften e, dini ele almak daha doğru olur diye düşünüyorum yaşama anlam verirken.
İnancı dışlamadan hayata anlam yüklemede insanları bekleyen tehlike nedir?
Yani bir insan inancı da işin içine alarak yaşama anlam e, verecekse onu bekleyen bazı tehlikeler var. Yani çoğu insan için bu ilk etapta görünmez oluyor. Küçük yaşlarda kişi bunların farkına varamıyor. Çünkü e, din konusunda birçok anlatım yapan insan görüyoruz televizyonlarda, YouTube'da ve e, kişi normal hayatında zaten yani uğraştığı bir okul oluyor, işi oluyor, işte ailesi oluyor. Yani bir yandan da kulak kabartıyor insanlar. Bakıyorlar ki bu adam ne söylüyor, işte dinden bahsediyor, güzel bir şey, biz de bunu dinleyelim, sevap kazanayım gibi. Ve e, işte tehlike de tam orada ortaya çıkıyor. Çünkü yani işin gerçeğini küçük yaşlarda maalesef e, öğrenmeden ilerliyoruz. Yani toplumda çoğumuz öyle. Çünkü yani Kur'an'ı okumayı, seslendirmeyi öğreniyoruz ama anlam olarak nasıl, neler içerisinde barındırdığından maalesef bir haberiz. Yani orada yerlerden, göklerden tutun da işte insanın anne rahminde yaratılışından veya ahlaka ait değerlerden birçok e, pasajlar vardır. Ve bunları bilsek, aa Kur'an'da bunlar mı yazıyormuş ya der bir insan. Ama bunları e, öğrenene kadar hem çok fazla vakit geçiyor ve belki de insan kendi benliğini belli oranda kirletmiş oluyor. Hatta algıları bile kapanabilir. Yani kendi fıtratına yabancılaşmışsa, yani din fıtrat dini olduğu için kendini de dinlemediyse, iç sesini susturduysa. Ki günümüz, günümüz seküler toplumlarında e, gerçekten yani e, toplumda çok sayıda insan kişiyi belki hatalı yollara yönlendirebilecektir. O da kendini yanlış, yalnız hissetmemek adına onlarla beraber olacaktır. Ve e, bizim dışarıdan gördüğümüz aa ne kadar da kötü haller dediğimiz şeyin belki de arka planında neler neler var. O programlarda e, mesela dinin işte ibadet boyutunun öncelenmesiyle birlikte yani korkutan, yakan bir Allah inancı insanlarda e, maalesef yerleşebiliyor. Oysa ki Allah her günahı affedebileceğini söylerken, e, insanı en güzel surette yarattığını söylerken ve insanı hem fıtratında hem de dışarıdan e, zikir olarak, hatırlatma olarak hem peygamberler hem de <clears throat> e, vahiy göndermişken insanlar bundan bir haber olarak o programları dinleyerek yaşıyorlar. E, bir düşünürün sözü vardı. Yani Türkiye'de din aslında tedavi görmesi gereken insanlar tarafından ele geçirilmiştir diyordu. Yani kişi e, bir yerlerden okuduğu, duyduğu kulak dolgunluğu sözlerle ve toplumda ona değer atfetmiş ve o kişi de çıkıyor, programlar yapıyor ve dedikleri din olarak kabul ediliyor. Tartışılmaz doğrular olarak kabul ediliyor. Halbuki biraz araştırdığımızda bunun dinin bir tasavvuru olduğunu, bir anla, birilerinin dini o şekilde anladığını ve o şekilde topluma ifade ettiğini ve muhtemelen o insanlar bunun doğru ve iyi olduğunu da düşünüyorlar ki bu kadar motivasyonu onu yıllar yılı devam ettiriyorlar. Hatalarından dönmüyorlar ve diğer taraflara da e, biraz saldırıyorlar.
Ya da epey saldırıyorlar. Çünkü onlar gibi dini anlamayan insanları adeta düşman gibi görüyorlar. Öyle ilan, ilan ediyorlar. İşte bu noktada insanın yaşama anlam verirken dinin doğru tasavvurunu elde edebilmesi için biraz yani fedakarlık yapması, bazı işlerden, aileden vesaire vakit ayırıp Kur'an'ı baştan sona okuması, anlaması, çeşitli farklı insanları da dinlemesi. Çünkü biliyoruz ki Kur'an'da diyor ki onlar sözü dinlerler, en güzeline uyarlar. Yani en güzeline uymak için gerçekten çeşitli seçenekleri, alternatifleri duyup ona göre e, zihinde bunları yoğurup, e, işte damıtıp, sentezleyip ondan sonra e, bir yol çizmesi insanın kendine gerekir. İşte e, bu tehlikeden ancak insan böyle kurtulabilir. Bazı kişiler belki daha şanslıdır. Ailesi ona doğruyu e, daha güzel bir şekilde aktarıyordur, ifade ediyordur. Yani e, Kur'an'ın ayetlerinden onu haberdar ediyordur gerçekten vahiyden ve diğerlerinin insanların belli başlı yorumları olduğunu birçok şeyin e, söylüyordur. E, bazı kişilerse belki daha şanssızdır ve kendisi büyük emek sarf etmesi lazım. E, şöyle de olabilir, yani bir şekilde bir uyarıcıyla insanlar karşılaştırılıyor olabilir. Nere, her nerede olurlarsa olsunlar. Bu bir arkadaş olabilir, bir televizyon programı olabilir, bir kitaptaki bir e, düşünür, yazar olabilir ve o uyarı geldiği zaman o kişinin nasıl bir tavır takınacağı söz konusudur. Yani o doğru tavırı takınacak mı? Yani Allah'ın da o kişiden beklediği bir beklentisi olabilir. Yani sonuçta insan Allah'ın umududur. Yani yeryüzüne bir sürü tohum saçılmış gibi görünüyor ve bunlardan bazıları yeşerecek, bazıları da sararıp solup gidecek. Ve o uyarıcı ile karşılaştığı zaman eğer e, tutturabilirse doğru yolu, kişi hayatına bu tehlikelerden sıyrılarak doğru bir anlam yükleyebilir, dini de işin içine katarak.
Haz merkezli yaşayan insan en son neyle karşılaşır?
Evet, yani hedonist felsefe ve bu e, haz merkezli yaşam insanı vardıracağı yer tabii ki bir süre sonra nihilizm oluyor. Yani e, bazı ünlü şahsiyetlerin çocukları vardır mesela, her şeyi tatmıştır. İşte uyuşturucular, alkoller, kumarlar, kadınlar, şunlar bunlar ve sonrasında artık yaşam onun için anlamsızlaşmaya başlıyor. Ne oluyor orada? Yani vücudun biyokimyasal bir çalışma sistemi var. Yani dopamin denilen bir hormon var ve e, hoşa giden haz verici aktiviteler yapıldığında salgılanıyor bu beyinde. İşte reseptörlerle eşleşiyor falan. Ama siz aynı haz veren aktiviteyi sürekli yapmaya devam ettiğinizde artık eskisi gibi tepki vermemeye başlıyor sistem ve artık o kadar tatmin olmuyorsunuz. Onun için daha fazlası, hep daha fazlasına ihtiyaç duyuyor kişi. Ve hep daha fazlası, hep daha fazlası diyen insanlar bir süre sonra artık her şeyi yapmış ve tatmış oluyor. Yani e şimdi ne olacak yani? Ve bu nereye varacak? Şimdi burada şunu konuşmamız lazım. Dopamin endeksli mi, haz odaklı mı, yoksa işte değer endeksli veya başka yollarla insanın kendini başkaları üzerinden var etmesi, başkalarına yardım ederek, toplumu kalkındırarak e, serotonin hormonu endeksli bir e, anlam inşa etmesi mi daha makul olur? Burada bunu düşünüp insanların karar vermesi gerekir elbette. Şimdi e, şöyle bir hikaye anlatıyor Viktor Frankl kitabında. Kişi otuz Mart gününde e, hapishanede işte bir şekilde çıkacaklarına dair bir rüya görüyor ve otuz Mart tarihine yaklaştıkça işte gayet, gayet güzel, sağlığı yerinde, sevinçli, mutlu, bu rüyaya bir anlam vermiş. Tarih yaklaştıkça yalnız bakıyor ki işler daha da kızışıyor. Öyle bir ihtimal yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Yani yirmi dokuz Mart olduğunda artık iyice umudunu kaybediyor, hastalanmaya başlıyor. İşte otuz Mart'ta işte bilincini kaybediyor. İşte otuz bir Mart olduğunda da vefat ediyor. Yani e, kişiler, yani insanlar gerek dinle gerek başka bir şeyle yani yaşama anlam yükleme eğilimimiz var. Yani bu da gelişmiş beynimiz nedeniyle muhtemelen. Ve e, bir anlamımızın olması bizi yaşamda enerjik tutuyor. Yani e, bizi yaşama devam edebilmemizi kopmadan, e, yıllar geçse de, yaşımız ilerlese de, yaşlansak da, başımıza bazı acı şeyler gelse de, hoşumuza gitmese de, üzülsek de yaşama devam edebilmemizi sağlıyor. Onun için işte bu serotonin merkezli e, dedim ya, yani serotonin merkezli iyiliği ayağa kaldırmak ve pasif iyi olmadan aktif iyi olarak işte çeşitli hem e, yardım destek faaliyetlerle, bu para tamamen bana ait değil, ben bunu paylaşmalıyım, tüm herkese ait, kendi ihtiyacımı görüp artanın fazlasını paylaşarak, yani e, işimizi yaparken işte dini anlamı da işin içine katıp Allah'ın bizi yüklediği sorumluluğu es geçmeden e, gerek öğrenciler olsun gerek hastalar olsun, kim her ne işi yapıyorsa uygun şekilde yaparak, gerek siyasetçiler olsun. Çünkü bunların hepsi birer sorumluluk. Yani insanlar evet e, ay sonunda toplu bir devletin sermayesi var, hazinesi var, oradan maaş alıyoruz ve biz gerçekten o sorumluluğu yerine getirdik mi? Yani din gibi şeyler böyle yerde devreye girmeyecekse e, o zaman nerede devreye girecek? Çünkü yani kişi o sorumluluğunu gerçek anlamda yerine getirmediyse burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani temiz bir akıl şöyle düşünüyor açıkçası. Oruçları tuttun, namazları kıldın, her şeyi yaptın falan ama senin kazandığın da problem var. Ya sen hayatta kalmak için e, para kazanmışsın ve o kazandığın parada problem olduğu zaman bu işin en başı temelinde bir yanlışlık olduğu sonucunu ortaya koyuyor. O sebeple yani dinin bu bazı insanların anlattığı işte korkutucu, yakan Allah gibi tasavvurlarından e, ziyade yani yapıcı, hayata dokunan, e, faydalı yönleri üzerinden yaşamı sürdürmek ve e, haz odaklı, haz ve hız odaklı diyorlar mesela e, psikologlar, psikiyatristler ona. Bu şekilde yaşamak insanı maalesef bir yere vardırmıyor. Einstein'ın bir sözü vardır. Yani e, eğer bir anlam arıyorsan yani bir ideale bağlan, kişilere ya da eşyalara değil. E, biz de Bir ideale bağlanarak, yani kişiye veya eşyalara değil, yaşamımızı e, doğrultabilir. Hem kendimize hem topluma hem ailemize e, faydalı, mutlu, huzurlu bir yaşam sürebiliriz. Çünkü gerçekten buradaki yaşamımız oldukça e, kısa bir süre sürüyor. Yani zaman hızlı akıp gidiyor. Bir insanın ortalama ömrü seksen yıl gibi bir süre. Bunu e, yani sonuçta insan olmuşuz, başka bir hayvan olmamışız. Bunu sadece haz odaklı yaşamak ve bu şekilde hayata veda etmek e, pek akıl dışı değil. Hiçbir şekilde e, duygusal bir tatmin olmadan maddi tatminler insanı maalesef götürmüyor. Yani maddiyat olarak çok zengin insanlara baktığımızda duygusal tatmini yoksa olmuyor. Yani orayı nasıl yapabiliriz? Orayı işte vicdanla, e, dinle ve e, dinin bize emrettiği şeyleri de uygun şekilde yaparak, hayata dokunarak e, haz ve hız değil de o şekilde e, yaparsak insan hayatına daha uygun olacağını düşünüyorum. Bu şekilde ifade edeyim. Herkese hayırlı Ramazanlar.